Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle Not GTA 5 oynuyoruz. GTA 5 değil. Bu böyle bayağı bir aptal bir oyun yine. Aptal oyunlar serisinin devamı tabii ki. Serinin devamı için 2000 like unutmayalım. Bu bölüm, ya bu oyun elle çizilmiş. Böyle müzikler ağızla seslendirilmiş. Rockstar oyunu değil. Başında büyük bir konuşma yapıyor Rockstar oyunu olmadığı hakkında. Gayet saçma bir oyuna benziyor. Şimdi anlarsınız zaten. Ben oynamadım. Ben de şimdi anlayacağım. Gördüğünüz gibi GTA 5 ama değil. Elle çizilmiş. Welcome to not your games experience. Okay. Tamam. Tamam. WASD ile araba hiç durmuyor diyor. Kendi kuyruğuna çarpma diyor. Ve space'e basıp bilmem ne yap diyor.
On a dark night when the wind's blowing, you can't really tell the difference between a pig.
Tamam. Allah, ne oluyor ya? Bir dakika, bir dakika. Ben traktördeyim. Ve Allah kahretsin, bu ne lan böyle? Allah. Aha. Abi ben bu oyunda hiçbir şey anlamadım. Bu oyunun çok saçma olduğu belliydi. Bayağı aptal bir oyun sanırsam. Ben bu şeylere vurmak zorundayım galiba.
Now let's.
Ah, vurdum vurdum vurdum, vallahi vurdum. Aşağı in. Peşimizde kedi mi dolanıyor? Bu ne abi, kaktüs mü? Allah Allah, yine yaptık. Allah, çok güzel lan. Anladım şimdi, Snake gibi. Çok iyi ya. Arkam ağzına sıçayım senin.
I mean, I don't even like
Başaramadım. Ne yapmam gerekiyor? Tamam. Şimdi bunu Allah dur, tamam aldım. Evet, peşimizde kedi var. Tamam, şu aşağıda o var, onu da alacağız. Tamam, Allah Allah, tamam. Evet. Abi aptal aptal da sesler çıkarıyor. Hop hop hop, çok dikkatli olmak lazım. Peki nereye gideceğim? Bu oyunun sonu ne yani? Sonuna kadar araba hiç durmuyor diyordu ha. Bir dakika, bu şimdi troll mü böyle sonsuza kadar böyle? Aa, bitti. Bitti, tamam. Do the world a flavor. Run over the hippie. Tamam. Allah kahretsin be. Çarptık arabayı yine.
caravan park. Wouldn't be so bad if it wasn't for the bloody cat.
Ha, kedilerimiz yine bizi takip ediyor. Bu adamı ezeceğiz şimdi. Dünyaya bir iyilik yapıp bir hippie ezeceğiz. Oh yeah! <laughs> Hippie'yi ezdim. Tamam. Ben okumayacağım artık onları, çok uzun. Ana bu ne?
Night when the wind's blowing, you can't really tell the difference.
Avoid the idiot caravan driver. Tam karavanına dikkat et diyor. Siktir git karavan. Aa, peşimizde ördekler var. Allah Allah, tamam, suya düşüyorduk. Ne yapacağım? Allah dur. Abi oyunu kontrol etmekte zorluk çekiyorum şu anda. Aa, %27 tepede yazıyor, ben bir körüm ya. Abi oyun çok hoşuma gitti biliyor musunuz? Çok garibime gitti böyle. Bir hoş sanki ya.
Bir hoş bir yanı var böyle. Elle çizilmiş bir GTA 5 değil. GTA 5'te böyle mini game'ler yok ki. Çünkü GTA 5 değil, doğru. Bu GTA 5 değil. <laughs> Abi adamlar çok yaratıcı ya. Bunu yapanlar. Abi %83'te ya. Bokumuz çıktı ya.
So I said to him, there's nothing like the relationship between a man and
Ağzına sıçayım ya. Ama gözüktüğü gibi kolay değil ya. Kafanız karışıyor vallahi bak. Kafanız karışıyor böyle. Yanlış tuşlara basıyorsunuz. Şu washroom ne? Yıkanma odası. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu adam bana, ben ondan uzak durmam gerekiyor zaten. Bak abi şu anda kafam karıştı. Tamam. Tamam. Allah, tavuklarımdan uzak dur. Civcivlerimin peşine düştü. Yukarı yukarı yukarı. Abi yukarı yapması için sola basıyorum. O yüzden çıkmıyor falan filan. O yüzden kafam karışıyor işte. Tuşlarda sıkıntı yaşıyorum resmen. Tamam. Allah Allah. Başardım. Tamam, başardım. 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 It's time for romance. Romantik şeyler için zaman diyor. Bir dakika, bir dakika. Oo, bikinili kuzuyu mu yakalayacağım? Allah Allah. Abi ne yapacağım ya? Ya bir dakika, okumam gerekiyor.
There's nothing like the relationship between a man and his livestock.
Tamam. Prosti sheep. Orospu koyunu yakalamam gerekiyor. Split the normal sheep first. Tamam, ilk önce normal koyunları ezeceğim. Ondan sonra orospu koyunu yakalayacağım. Orospu koyunu da şey, bikinili koyun. Orospu koyun diyor ben şey. Abi ya.
So I said to her,
Orospu koyunu da kendi diyor, ben uydurmuyorum.
more valleys.
Abi oyunun kontrollerinde gerçekten zorluk çekiyorum resmen ya. Tamam tamam, şu anda iyiyim, şu anda iyiyim. Yoluma çıkın evlatlar. Yoluma çıkın. Da sizin beyninizi akıtayım. Sikeceğim ya, sikeceğim abi ya. Bu oyunu oynarken bu kadar zorlanan bir tek ben varım galiba. Bence öyle tahmin et. Tamam, sonunda şimdi orospu koyunu kovalamaya gidiyoruz. Orospu koyunu yakaladım. Allah Allah, traktörden kaç diyor. Abi koyunlarımı yerke yedi. Ona bakarken ben de kaza yaptım ya.
Garden
Koyunlarımdan uzak dur lan.
and no one
Hayvanlarımdan uzak dur lan. Hayvanlarımdan uzak dur lan. Ağzına sıçayım abi, yemin ediyorum tam bir gerizekalıyım.
just don't understand her.
Abi tuşları karıştırıyorum bak. Sola gitmesini istiyorum ya. Yani anlamadım ki. Tamam, anlatamıyorum da. Lan benim peşime düştü resmen. Koyunlarımdan uzak dur lan, sakın yeme onları. Allah vallahi kovalıyor. Bildiğin kovalıyor şu anda. Tamam. Yıkama odasının etrafında atlattık diyecektim. Pek atlatmış sayılmayız şu anda. Allah bildiğin kovalıyor lan bu. Karavan böyle değildi. Oğlum bu bildiğin kovalıyor. Aha tamam, yakalayamayacaksın. %91 bebek. Lan yakalama yakalama, sakın yakalama. Tamam. Çay molası dedi ya. <laughs> Tamam, bitti. Abi yıkamaya gireceğiz galiba. İnşallah.
Aa, yıkamaya girdik. Heist yapacağız şimdi. Bakayım. Bir böyle sessizce yapmak, iki de böyle hayvan gibi yapmakmış. Sanırsam biri yapmak istiyorum ben. Bakalım ne yapacağız şimdi abi. Abi biz ne yapıyoruz? Biz heist yapmamız gerekmiyor muydu? Abi bizim banyoda ne işimiz var? Allah Allah, bu ne ya?
Oh, I think I touched.
Abi ne oluyor anlamıyor. Abi o pipi miydi? Abi o pipi miydi? Tamam anladım anladım. Benim bunlardan kaçmam gerekiyor. Ama bunlardan ne kadar kaçabilirim? Ben burada yuvarlak çizeyim en iyisi. Bence gitmem gereken bir yer var. Aa. Sabunlara gideceğim. Evet. Bu kadar basitmiş aslında yapmam gereken şey. Ama not GTA 5 olduğu için anlamak zor oluyor. Allah, bu kadından uzak dur. Tamam, ben şu yoldayken şunu alayım. Aa, bu yine Snake gibi. Abi bu oyun Snake'ten oluşuyor ve hoşuma gidiyor <laughs> biliyor musunuz? Şu anda gerçekten hoşuma gitti oyun. Oha, çok daha fazla sabun var. Ağzına sıçayım ya. Ağzına sıçayım. Memelere bak ya. Tövbe tövbe. Abi böyle bir şey yok ya. 9 tane, tamam, 10 tane toplayınca yetiyormuş. 7 tane kaldı. 6. Abi şuradaki çıplaklar beni geriyor yalnız. Bak o adamın pipisi var abi dışarıda resmen. Ya da bacak da ben çok...
Slipped a finger. I'm terribly
Sikerim, 2'yi yapacağım. Bilerek kafa attım oraya. Allah kahretsin. Abi bütün... Tamam, çok iyi ya. Çıplaklardan kaçmamıza gerek yok. Boklarını çıkarabiliyoruz. Oh be, işte sevdiğim tip bu ya. Çok iyi ya. Hem bunları öldürmem gerekiyormuş. 16 tane bunlardan öldüreceğim ve 8 tane de sabun çalacağım. Çok iyi ya. Keşke en başından bunu yapsaydım. Bunların böyle bokunu çıkarmak çok zevkli. Şu anda çok hoşuma gitti. Şöyle gidelim. Şöyle ilk önce orospuları öldürelim. Ve çıplak adamları. Tamam. Şu adamı da öldürelim. Sonra şuradaki sabunu alırız. 6 tane sabun kalmış. Bu çok daha kolay ya. Ağzına sıç. <laughs> Abi yapıyorum. Son 3 tane kaldı sabun. Ve az da çıplak kaldı. Azıcık çıplak kaldı. 7 tane çıplak kaldı. Oo, çıplaklar spamlanmıyor abi. Köşelerdekini falan zor öldüreceğiz ya. Abi çok zor lan. O köşedekini almak.
You don't get those with livestock.
Tamam, 8 tane kaldı. Abi bu oyun beni sinir etmeye başladı ama biliyor musunuz? Ben bu oyunu hoş olur diye düşünmüştüm. Bu aptal oyun beni sinir etmeye başladı. Sinirlerimi bozuyor, yapamıyorum. Çabuk dön. Çabuk dön. Tamam. Tamam. 4 tane sabun kaldı. Şuradakini alacağım. Tamam. Tamam, hemen şuradakini de alacağım. 2. Şuradaki çıplağı da ezersem başarabileceğim sanırsam, bir sıkıntı çıkmazsa. Hadi. Hadi. Tamam tamam tamam, yaptık. Oh. Şöyle aşağı, tamam. Tamam. Yes. Yes. Başardım. Oh. Devam et evlat. Başardım. Şimdi ne yapıyoruz lan?
I had a big bag of
Tamam, hadi başlayalım dostum. Heist'i bitirdik. Ondan sonra bu ne? Ne yapıyoruz? 0 Trump hit. Ne? Aa, bir şey oldu. Ha, şunları ezeceğiz.
My name's Kenneth, and I'm the manager Swin.
Allah, peşimden geliyorlar. Aa tamam, anladım. Galiba onlar şey, böyle sokakta yatan insanlar ve biz onları eziyoruz psikopatça. Ne gerek var? Yoksa evet, bildiğin insan değil mi onlar ya? Ne gerek var böyle şeylere ya?
For old people
Allah Allah, bu oyun sırf Snake'ten oluşuyor galiba ve beni sinir ediyor. Böyle yapamayınca. Tamam, yaptık bunu da, bu kolaydı. Evlat şu kaltak gibi bir şey herhalde. Kaltağı öldür YouTube channel'ı açmadan önce diyor.
Waitrose, but I still get my jacket potatoes.
YouTube'daki kanalları olan insanlara laf sokuyor galiba. Ayıp.
To just
Abi bir dakika bir dakika, şimdi bunlardan kaçacağız. Abi ben anlamıyorum, beni sinir mi ediyor bu oyun şimdi gerçekten. Hem de iki tane araba. Bu oyun kıl edecek, yemin ediyorum kıl etmek için var bu oyun. Ve ben sinir oldum. Hiç beklediğim gibi bir şey olmadı. Hiç, hiç de GTA değilmiş gerçekten. Heist yaptık. Heist'te şey, sabun çaldık. Çıplakların arasından amına koyayım.
just
Ben böyle oyun görmedim. Şimdi yapmaya çalıştığımız şeye bak. Çöp arabasıyla üzerinde L yazan bir arabadan kaçıyoruz.
Yeah, I'm very, very say, isn't it? So just put your foot on the pedal.
Duvara çarpınca da bokumuz çıkıyor.
Slowly, slowly, slowly.
Abi bir de konuşuluyor ya. Ne diyorlar ya? Ne diyorsunuz ya? Şurada kare mi çizsek, ne yapsak anlamadım ki. %86. Hadi aslanım. Hadi aslanım, başarabiliriz. Hadi aslanım, %98, %99. Oh be, sonunda bitti be. Bakalım bir de... Abi ne oluyor be, anlamıyorum. Çok hızlı gelişiyor her şey. Seduce the sexy chavette, mavette. Bunları mı öldüreceğiz?
Supposed to look like that. Is it supposed to look like that?
Is it supposed to look like that? Is it supposed?
Tamam. Bunu öldürdük. Tamam, bir de şu kadına değeceğiz galiba.
Is it in yet?
Ey, koyun oyununun aynısı oldu bu. Ah, şimdi bundan kaçacağız. Çok güzel. İnek arabası.
Yeah, I'll call you later, yeah?
Tankmış aslında o inek arabası. Şimdi ondan kaçmaya çalışacağız ve bu kovalayacak bizi. Diğer traktör gibi manyakçasına. Sanki yarın yokmuşçasına kovalıyor, evet. Ve bizi burada sıkıştıracak. Siktir git. Siktir git. Uzak dur benden. Siktir git. Lan binayı ezdi, binayı ezdi, binayı ezdi. Siktir git, uzak dur benden. %33 daha ya. Abi ölürsem ben bu oyunda işim bitti benim, bu oyunda işim. Ölürsem bu oyunda işim bitti bak, sakın beni öldürme.
To drive really slowly around the car park.
Bak ölürsem bu oyunda benim işim bitti. Vallahi bitti bak. Yapma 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 yapma. Bu oyunun amacı ne ki? Ses efektlerine bak ya. <laughs> Diye araba ses efekti var ya. Lan uzak dur lan benden. Köpekler möpekler. Abi ya. Hadi az kaldı, gözünü seveyim az. Arkadaşlar gerçekten sinir bastı. Yemin ediyorum sırılsıklam oldum. Terledim, yemin ediyorum terledim ya. Ya bu ne aptal bir oyun ya. Yemin ediyorum eğlenceli sandım böyle. Hani eğleniriz, taşaklı maşaklı bir şeyler vardır böyle, şaka maka vardır içinde, komik bir şeyler vardır sandım. Ama sadece kıl etmek için yapılmış bu oyun. Yemin ediyorum kıl ediyor insanı böyle. Hani böyle kare kare ilerliyor ya, bir de böyle hani akıcı da değil ya. Kaçırıyorsun böyle nerede döneceğini, böyle şaşırıyorsun ve ölüyorsun. Gerçekten nefret ettim. Ter bastı. Allah kahretsin. Not GTA 5. Harbi GTA 5 değil yani. Olamaz zaten yani. Ya yemin ediyorum kıl oldum şu anda oyuna ya. Abi değişik değişik sinirlenme şekilleri ürettim demin resmen ya. Ya yeter bu kadar. Gerçekten bu kadarlık yeter yani bana. Bu kadarı fazla bile arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir bu aptal oyun. Gerçekten hani aptal oyunlar arasında kaçıncı sırada hemen düşünelim bir dakika. Hemen düşünüyorum şimdi. Plug and Play geçemez sanırsam. Plug and Play çok iyi aptaldı yani. Gerçekten mükemmel aptallık derecesi vardı onun da. Ondan sonra başka ne gibi aptal bir oyun vardı ki? Bu kadar aptal derecesinde bir oyun yoktu ki. Bu kadar aptal oyun bir oyun çektim mi daha önce? Bir de kendini öldürmek bayağı aptalca bir şeydi. Onun dışında bence bu... Bir dakika. Bu ikinci sırada Plug and Play'de, birinci sırada aptal oyunlar sırasında. Gerçekten benim için böyle. Böyle oyunun amına koyayım. Neyse. Gerçekten ter bastı arkadaşlar. Oynamayın, gözünüzü seveyim oynamayın. Bildiğiniz yılan oyunu, Snake oyunu bildiğimiz telefonlardaki o. Ama hani o Snake oyunu bile o kadar dandik telefonlarda daha kaliteliydi amına koyayım. Kara kara ilerliyor lan bildiğin. Neyse, <laughs> umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aptal oyunların devamını istiyorsanız lütfen 2000 like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlere kadar hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın.